Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir saatte Soccer Hero oynayacağız. Hemen başlayalım. Bu benim yan ana kanalımda video atmadım.
Will they succeed or fail?
Ee, yan kanalımda böyle tarz mobil oyunlar oynayacağız.
The pressure is well and truly on. They'll be looking to bounce back from the pre...
Ee, yine de başlayalım.
A roar goes up from the crowd. They know this corner is a goal-scoring opportunity.
Ee, bu maç biraz futbol değil fazla. O yüzden bunu atmaya karar verdim.
Takes the shot!
Ee, çok zor ama.
He's pushed it away!
Ee, sizin için buna para verdim.
Pulls the trigger. Good save by the goalkeeper.
Oynuyor. E, bayağıdır oynuyorum. Ben kendim oynuyorum ama öylesine çekmek istedim. Ee, işte öyle. Amacım yok yani.
Great chance here.
Hadi. Ve lütfen like.
They're looking threatening. Hits it.
Devamı için.
He's beaten the keeper.
Devamı için like.
Can they add four goals to their lead here?
Like ve çok izlenirse ve çok beğenirse.
Nice pass.
Tabii ki.
Headed away.
Ah, keşke bir daha verebilseydim ya. Yani. Şöyle atıyorum ben. Gittim. Şunu attık.
That's well played.
Ya bu ne biçim oyuncu ya? Ya, ya, ya. Gerçek futbol gibi değil ki o. Ee, Emre'ler. <laughs> Ana kanalımda linkini bırakırım.
Can he set something up?
Ee, başarı. Yine. İyiyim. Ya çok kötü oynuyorum ya. Kısa bir video olacak. Ee, şeyden dolayı. Candan dolayı. Can olayı olmasaydı bir on dakika falan sürerdi belki.
Can he set something up?
Oha. Buradan vuracağım şimdi.
What a volley! The keeper's really glad that wasn't on target.
Out.
I'm not sure he would have got to.
Bu yıldız güçlen kendi oyuncumuz vardı. iki bin yirmi iki versiyonunu oynuyorum. Bir tane daha versiyonu var. O yüzden söyleyeyim dedim.
Shoots a goal!
Gene de şöyle bir Aa,
He got a strong hand to it. Looking for the striker.
bu senemizin versiyonu yani kısacası.
Oh, he must score! Hits it!
Hadi kafa.
He showed his class there.
Gol.
Can they add more goals to their lead here?
Şu, şöyle şuraya aldım. Ee, gördüğünüz gibi böyle güzel bir oyun. Futbol oyunları bir sürü gelecek bu kanala mobil.
He's got his head on it.
Ee, futbol ilgi duyduğum bir şeydir. Ee, buraya aldım. E, dakikayı görebileyim diye.
Can he finish it?
Ya ben oraya yapmadım ya.
The keeper scoops it up.
İlanı düzeltiyordum. Neyse. Kötü günlerin günahı olmaz. Şimdi böyle açalım.
Crosses the ball. A towering clearance.
Ee, şöyle attık. Hadi. Hadi. Hadi Emre. Hadi Emre.
He has a pop.
That's a terrific goal.
Yuy. İkon anı yakışır abi bu harekete.
Can they add more goals to their lead here?
Emre ikon abi.
Played in field. Strong header there.
Hadi ya. Gittik. Açsana şöyle yaptım. Emre ikon ne olmuştu ne güzel ya. Aha buradan yapabilir miyiz?
He's gone for it. Inches away from goal.
Uzaktan şut denemeyi çok seviyorum. Ee, öylesine video oldu resmen. Eh. Ya kanalımın ilk videosu böyle saçma bir video.
Gets the shot in. Oh, that's confident goalkeeping.
Sıkıntı yok abi. Ana kanalda e, sessiz videolar atıyorum maalesef ki. Sesi halledemedim e, bilgisayarımdan. E, sesi halledince orada daha güzel oyun videoları gelir.
Shoots a goal. Oh, that's confident goalkeeping.
Şimdi orada Roblox oyununu çekiyorum. E, bu arada sesim çok gelmiyorsa özür dilerim. E, çok ses çıkartamıyorum.
That's well played.
Evdeyim. Hmm, ailemle birlikteyim şu an. O yüzden çok ses çıkaramıyorum. E, biraz yalnız başıma olsaydım şey yapardım.
He's passing out wide.
E, şöyle. Hayır.
Played into the box.
Hadi.
That's well out by the defender.
Alamadın ya şerefsiz. Dur.
Takes the shot. He stopped the shot.
Ee, <laughs> yani çok ses gelmiyor bence.
Strong header there.
Kıp. Sonra bu videoyu düzenleyeceğiz.
Gets the shot in.
Ee, aha.
He's almost celebrating.
Ya gitti.
So unlucky.
Gitti. At. Hadi.
Just the goalkeeper to beat now.
Şu.
Headed clear.
Ah gitti. Neyse. Görüşürüz. Canım bitti. Görüşürüz. Bye bye. Sonra da bir no. <laughs> Şaka şaka. Şunu şey yapalım ilk başta. Görüşürüz.